Özünden bir parça diyor ki bu sen değilsin. Terapilerde ben özellikle buna ağırlık veriyorum. Yani seni alındıran şey ne? Kabullenemiyorum diyor mesela, yutamıyorum diyor. Hadi gel o yutamayan ve kabullenemeyen tarafa bir ses verelim. Niye sesini çıkaramıyor? Niye talep edemiyor? Neden dur diyemiyor? Niye her şeyi olduğu gibi ifade edemiyor?
Evet.
O çok kıymetli bizim için. O yüzden de alıngan insan özgüvensiz ve korkak insan değildir. Aksine bütün olan biten şeyi yutamayan, özünde, çekirdeğinde hakikaten kıymetli ve güçlü bir nasıl söyleyeyim, bir kök barındıran bir insandır aslında.
Hı hı.
Deyip ben görüşlerini merak ederek sana sorayım bu konuyu.
Evet. Teşekkür ediyorum. Hani burada bu alınganlığın farklı farklı iz düşümleri var. Mesela bir şizoidde farklı tezahür ediyor. Narsistte farklı tezahür ediyor. Mesela narsistte diyelim ki işte anne baba o kadar pohpohlamış ki hani o kral kraliçe arketipi var ya, kendini kral gibi gören, özellikle erkeklerde mesela hani yapılan analizlerde de hani başvuru psikiyatri başvurusu çerçevesinde yapılan ölçümlerde en çok Türkiye'de de dünyada da narsist kişilik bozukluğu erkeklerde var.
Hı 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 hı.
Niye? Çünkü özellikle bizim gibi toplumlarda erkekliğin çok önemli görüldüğü, işte her şeyin merkezinde yer alınan bir toplumda şimdi anne baba farkında olmadan öyle bir imaj, öyle bir imge oluşturuyor ki çocuğa, çocuk ona ulaşmak için ya da o da kendini öyle görmeye başlıyor daha sonra. Çocuk ona ulaşmaya çalışırken çalışamıyor, yani yapamıyor. Çünkü yani Lacan'ın deyimiyle imge hiçbir zaman simgeleşemez.
Hı hı.
İçindeki imge, dışarıda da bin milyonlarca imge var. Bunun simgeleşmesi, simgede var olabilmesi çok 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 zor bir şey. Şimdi kişi kendi zihninde kendi gündemine büyülenmiş. Kendi gündemine büyülendiği için dışarıdaki hiçbir şeyi görmüyor. Hani Don Quixote misali. Hani Cervantes'in Don Quixote'u var ya. İşte şövalye kitapları okuyor, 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 okuyor. Kendini şövalye görüyor. Dışarıda alay konusu ediliyor ama kendini görmediği için herkesin kendine şövalye gibi bakmasını, davranmasını istiyor.
Evet.
Alay konusu oluyor. İşte bir hancı gelip onu şövalye bile ilan ediyor. Onaylanma ihtiyacı olduğu için evet diyor, tamam diyor. Bak diyor, ben diyor şey yaptım diyor.
Evet.
Garibim atı ayakta ölüyor. Onu işte küheylan gibi görüyor. Yani başka bir şey görüyor. Şimdi narsistin alınganlığı farklı. O nasıl görüyor? Diyor ki niye beni benim gördüğüm gibi görmüyorsun? İyi de senin o gördüğün kendin değilsin ki.
Evet.
Tamamen yani balon, tamamen içi şişirilmiş, kendi gerçekliğinden azade, dışarıda var olmaya çalışan bir varlıksın. Şimdi herkes de kendi gündemine büyülendiği için sen öyle görmediği için inciniyorsun.
Evet.
Alınganlık herhangi bir şey, eksiklik işte eksikliğine dair ya da hiç eksikliğiyle alakası yok. Normal bir konuyu konuşuyorsun. Bana diyor gönderme yaptı diyor. Çünkü biliyor ki mesela hani kör topala soruyor nasıl gidiyor, işte gördüğün gibi diyor. <laughs> Biri kör biri topal.
Evet.
İşte ikisi de birbirini tamamlıyor bu anlamda. Şimdi ya da işte bir Mevlana'nın güzel bir hikayesi var. Hani yaralılar birbirini çeker. Hani birbirine benzerler birbirini çeker.
Hı hı.
Tam aklıma gelmişken onu da paylaşayım.
Yani diyor ki her kuş kendi cinsinden uçar. Bir gün diyor gökte baktım bir tane kartalla karga beraber uçuyor. Allah Allah, bunlar diyor beraber uçmazlar. Niye uçuyorlar acaba? Gittim diyor yanlarına baktım. İkisi de topal.
Evet.
İkisinde bir yarası var. İkisi de bir yara. Şimdi mesela narsist narsisti tamamlıyor. İşte diyelim ki bir başka paranoyak paranoya tamamlıyor. Yani dünya hep onlara karşıymış gibi. Dolayısıyla buyurduğunuz şey üzerinden alınganlık evet gerçekten anlamlıdır. Niye? Çünkü halen direniyor.
Evet.
Yani ben bu değilim. Ya bir şeyin farkında. Diyor ki acı çeken birisi varsa hani demek ki orada halen canlılık var. Susarsa, kabul ederse, onu içselleştirirse aslında bir yerde problem var. Alınganlık bu anlamda anlamlı bir şey. Ama o anlamlılığı içerisinde anlamamız gerekiyor. Çünkü eğer anlayamazsak bu sefer gerçek dünyada sosyaliteyi bozma anlamında hem psikolojik iç parçalanmayı hem de sosyalite içerisinde aşırı bir parçalanmışlık duygusu içerisinde normal bir davranış sergileyemeyiz. İşte bu mesela evliliklerde de hani bir belirtmeden geçmeyelim onu da. İşte diyelim ki eşlerden birisi çok alıngan. Yani yatağını ayırıyor çok basit bir meseleden. Yemeği beğenmediğini söylediğinden dolayı yatağını ayırıyor. Niye? Yemeğini beğenmemiş. O kadar zahmet ettik, o kadar şey yaptık.
Evet.
Halbuki adam mesela demiş ki hafiften tuzlu. Orada neyi eleştirmiş? Tuzu eleştirmiş. İşte kadınımız nasıl anlıyor bu durumu? Benim kadınlığımı tartıştı. Çünkü yemek yapmak kadınlıkla eşleştirilmiş ya. Niye sen kendini aşçı gibi görüyorsun? Onu tartışmıyor.
Evet.
Niye ben mesela tam yemek yanlış yapmış olabilirim.
Onunla var olmuş belki sadece.
Onunla var olmuş. Bir annelik rolüyle, o anne arketipiyle beraber var olmuş.
Evet.
İşte kendini yemek yapan, evi temizleyen, çocuk doğuran birisi olarak gördüğü için birisi onun çocuğunu eleştirdiği zaman çocuğunu değil de çocuğunun davranışını eleştiriyor mesela kişi.
Evet.
Ya diyor ki çocuğumuz işte hani biraz daha diyelim şöyle olsa daha iyi olabilir mi gelişimi açısından? Hemen savunmaya geçiyor. Çünkü çocuğuyla kendini o kadar özdeşleştirmiş ki anne duygusuyla çocuğunun eleştirisini kendi eleştirisini.
Evet.
Belki sen orada o çocuğunu bile eleştirmiyorsun. Mesela çocuğunun daha yaşı itibariyle daha olgun davranışlar göstermesi gerektiğini söylüyorsun. Bu şekildeki bir gidişatın ileriki hayatında daha başka problemlere yol açacağını anlatmaya çalışıyorsun. O benim çocuğuma saldırıldı. Dolayısıyla çocuğuyla da kendini özdeşleştirdiği için, çünkü hayatta anneliğinden başka bir şeysi yok. Kendisi de aslında bu işten muzdarip. Diyor ki sen diyor beni diyor sevmiyorsun. İşte o kadınlığının tartışıldığını, anneliğinin tartışıldığını, demek ki sen iyi bir çocuk yetiştirememişsin, iyi bir çocuğa bakamamışsın. Tabii bu göz kimin gözü? Kadının kendi gözü değil. Toplumun ona verdiği rolün gözü.
Toplumun, evet.
Dolayısıyla kadın da o rolü benimsediği o gözle kendine baktığı için o da kendini hırpalıyor. Bir bakıyorsun hastalanmış. Bir bakıyorsun damarlar çekilmiş, eller mosmor.
Hı hı.
Niye? Çocuğum eleştirildi ya. Kim eleştirdi?
Ya eleştirenlerin çocukları çok mu iyi? Kendileri çok mu iyi? Ya bırak eleştirse ne olur?
Ama tatmin olmuyorlar bu sözlerden.
Olmuyor. Olmuyor tabii. Çünkü niye? O özdeşleştirmiş. Yani o imaj, <coughs> annelik imajı zedelendi. Çünkü ondan başka hiçbir şeysi yok.
Evet.
Eğer ondan başka bir şeyin yoksa, anneliğinden, babalığından, mesleğinden, herhangi bir parandan, pulundan, arabandan başka bir şeyin yoksa, işte hayatından o çekildiği zaman senin dumura uğramaman, tabiri caizse böyle gökdelenden yere çakılmama gibi, yani yere çakılmaman mümkün değil. Çünkü hayat öyle bir şey ki bilmediğin yerden soruyu soruyor. Yani dünün cevabı bugünün sorusunun cevabı olmuyor.
Evet.
Yani tabiri caizse dünün güneşiyle bugünün çamaşırı kurumuyor.
Kurmuyor. Evet.
Her günün şeyi farklı. Kendimizi anlayabilmemiz için kendi gerçekliğimizle yüzleşmemiz lazım. Başka gözlerde kendimizi aramaktan vazgeçip kendi gözümüzde biz ne olmak istiyoruz? Yani bir başkalarının bizim hakkımızda ne düşündüğü değil, biz gerçekten ne olmak istiyoruz? Biz kendi hakkımızda ne düşünüyoruz? Değerli miyiz, değersiz miyiz? Niye değersiziz? Hiç mi güzel tarafımız yok?
Hı hı.
Yani hatta birisi bizi eleştirdiği, alay ettiği zaman, eğer sen kendini alay etmeyi öğrenmişsen, kendini eleştirmişsen, bir başkasının bizi eleştirmesi o kadar şey yapmaz ki.
Tesir de etmez bu.
Yani diyorum ki siyah siyah ceket giymişsin, işte bordo beyaz gömlek giymişsin. Birisi dese ki ya senin bu gömleğin çok çirkin falan filan, işte mavi gömlek. Ben biliyorum ki bu beyaz. Ben kendimi tanıyorum. Eleştirsen ne olur, eleştirmesen ne olur? Yani ben kendimle alay etmeyi öğrenmişsem, kendi gerçekliğimin farkındaysam senin ne için onu eleştirdiğini ben bilirim. Onun için incinmem. Onun yorumudur derim. Dolayısıyla aslında gerçekte de böyledir, varoluşta da böyledir. Mesela kadim bilgelikte, dinimizde de böyledir. Ne diyoruz mesela ayette? Zandan sakının çünkü çoğu yalandır. Çünkü zan kesin bilgi değildir. Kesin bilgi değildir. Yani sadece bir yorumdur.
Kişisel, çok öznel bir şeydir aslında.
Yani sen gerçekliği bilmiyorsun ki. Yani mesela yine şeyde hani gaybı bilmek Allah'a mahsustur diyoruz ya. Gayb nedir? Kesin bilgi olmayan bir şeydir. E sen ne kadar gerçekliği bilebilirsin ki? Kimin evinde, kimin kişiliğinde, hangi davranışın neden olduğunu, nasıl olduğunu bilmiyoruz ki. Dolayısıyla yorumlarımızın hemen hemen hepsi o anki içinde bulunduğumuz psikolojik ve sosyolojik çerçevede şartlandırılmış, koşullandırılmış etkilerin sonucudur.
Evet.
Biz kendimizi o yorumlarımızla da şey yapmazsak bir başkalarının yorumlarına da saygı duyarız. Ben öyle görüyormuş. Bırak görsün. Ben kendimi tanıyorsam, kendi içselliğime vakıfsam bir başkalarının yorumları hangisini razı edeceksin? Onların yorumları onları bağlar diyeceksin. Dolayısıyla alınganlığı kırmanın tek bir şeyi var. Yanlış yorumlama alışkanlığından vazgeçmemiz lazım. Birisi derdi varsa gerçekten söylersin, sen de ona bir şey söylersin.
Evet.
Ama niyet okumacılık, alıngan insanın en büyük şeyi, özelliği, tırnak içerisinde özellik, kötü bir özellik, zihin okuyor.
Zihin okuma yapıyor. Böyle yapmak istiyor, öyle yapmak istiyor, şöyle yapmak istiyor. Ama bunu bilemezsin ki insan zihni salisede değişen bir şey. Düşünceleri, davranışları, duyguları değişen bir şey. Nasıl bir insanı bir şeyle etiketleyebiliriz? Belki de insanlar arası ilişkileri bozan en önemli şeylerden birisi bu yani. Yani insanı bir ana, bir zamana indirgiyoruz. Bu zamanı zamanda şöyle yapmıştı diyoruz. Bu tamam budur diyoruz. Etiketi yapıştırıyoruz. Bu da anlaşılabilir bir şey. Çünkü beyin bize diyor ki yani o duygu regülasyonu dediğimiz bir şey var ya. Aynı zamanda düşüncenin de regülasyonu söz konusu.
Hı hı.
Herkesin etiketini yapıştır. Şu masaların yerli yerine oturması gibi riski azalt.
Riski azalt bir taraftan.
Tanı yani.
Evet.
Bu anlaşılabilir bir şey. Bu anlaşılabilir bir şey ama bunu mutlaklaştırdığımız zaman, evet bu budur dediğimiz zaman işte problem orada başlıyor. Hem kendimize dair algılarımız zamanı zamanı birinde hata yapmış olabilirsin. Ama o hatayı unutamıyorsan işte en büyük hata odur. Çünkü insan hata yoksa insan diye bir şey yoktur. Değil mi?
Kendinden bir şey ortaya koymaz.
Hiçbir şey koyamazsın. Mesela şimdi Hazreti Adem'in o bilgi ağacından meyveden yemesi değil mi?
Yaşantı yoktur yani, doğru.
Çok iyi bildiğim bir konu. Aslında orada ağacı yerken insanlaşmaya, adı anılmaya değer bir şeye dönüştü. Ondan önce sıradan bir varlıktı. Belki hata yaptı. O hata çerçevesinde Allah onu cezalandıracağına ödüllendirdi. Ondan önce meleğimsi bir şeydi. Hiçbir şeyi bilmiyor. Yani bir bilgisi yok. Bir şeyin ayırdığına varamıyor. Ama ne zaman o bilgi ağacından yedi, iyinin ve kötünün farkına vardı. Bir hata işledi. Hani yine Lacan'ın tabiriyle her yasak bir arzu doğurur.
Evet.
Allah da belki de hani insanın o zafiyetini bildiği için dedi ki bu ağaçtan yeme. Milyonlarca ağacın içinden gitti, o ağaçtan aldı yedi. Ve orada gözü açıldı. Gözü açılmak orada bir metafor. Bilgilendi aslında. Ve isimlendirmeleri başladı. O kimdir, bu kimdir, eşya nedir, bu nedir falan gibisinden kendini tanımaya başladı. Ve Allah hata yapanı cezalandırmadı. Yeryüzünün halifesi yaptı. Yani hata, dolayısıyla bizim hayatımızda da hata yapma özgürlüğümüz var. Hem ontolojik anlamda söylüyorum, hem epistemolojik anlamda, hem de hani psikolojik anlamda.
Evet.
İnsan duygusallığı durmadan devinim içerisinde değişen bir varlıktır. Dolayısıyla hata yapacağız. Hata yapmaktan korkmayacağız. Hatta böyle eleştirenler falan varsa bol bol hata yapacağız. Kimin gözünde ne kadar düşmemiz gerekiyorsa bırak o kadar düşelim.
En kötü sahneyi bir gör bakalım ne çıkacak ortaya.
Gör bakalım. Yani ne faydası var ki ne zarar olsun bana o kişilerin. Ya faydaları var mı ki zararı olsun yani?
Kesinlikle. Evet.
Dolayısıyla burada anlaşılması gereken alınganlığı yıkabilmenin tek bir şeyi var. O hata yapma özgürlüğünün de bize ait olduğunu, hata yapabileceğimizi, hatamızla yüzleşmek gerektiğini ve hatada ısrar etmemek gerektiğini, onun aşmak gerektiğine dair bir bilinç aşamasıyla alınganlığı da kabul etmek ve aşmak.
Ve şeye de gidiyor. Evet, bunu kabul et.